Bir gün bir falcıya gidiyorsunuz, bakıyor ve size diyor ki sevdiğin seni üzecek. Ve bakıyorsunuz bir süre sonra gerçekten öyle oluyor. Sizce falcı geleceği mi bildi yoksa bilinçaltınızın bir oyunu muydu bu? Kendini gerçekleştiren kehanet bu. Buna göre her beklenti kendini gerçekleştirecek düşünce ve davranışların ortaya çıkmasına sebep oluyor. Üniversitede de ele alınıyor bu kavram 1948 yılında Columbia Üniversitesi'nde Pygmalion etkisi olarak da bilinir. Yani kendini gerçekleştiren kehanete göre her davranış, düşünce buna göre hareketler oluşturmaya başlıyor. Mesela bugün üzerimde bir uğursuzluk var deriz. Ve hakikaten o gün bütün uğursuzlukları, şanssızlıkları üzerinize çeken bir paratoner gibi olduğunuzu hissedersiniz. Aceleniz vardır, önünüze bir şeyler çıkar, ayağınıza engeller takılır. Kuantum fiziği de bunu inceliyor aslında. Gözlemci gözlemlediğini etkiliyor. Kendini gerçekleştiren kehaneti reklamcılar kendi lehlerine kullanıyorlar. Türkiye'nin en iyi markası diyor mesela. Sizin de zihninizde öyle bir algı oluşuyor ve gerçekten de o üründe, hizmette o şekilde en iyi marka haline gelebiliyor. Çocuklarınıza verdiğiniz telkinlere dikkat edebilirsiniz bu anlamda. Çocuklarınıza neler söylüyorsunuz? Beceremezsin, yetersizsin, başarısızsın, şunun çocuğu, oğlu, kızı senden daha iyi mi diyorsunuz? Yoksa ona övücü şeyler yapabilirsin, yeteneklisin, potansiyelini ortaya çıkartabilirsin gibi şeyler mi? Aslında hayatımızın pek çok alanında kendimize telkin veriyoruz, düşünce tohumları ekiyoruz. Oysa zihin başıboş bırakılmayacak kadar önemlidir. Kendinize hangi telkinleri veriyorsunuz? Hangi kehanetlerde bulunuyorsunuz?